Melek nereye gidiyorsun?
Cihan'a! Kendin geldin. Sevilay'ı kaybettin ya.
Sak dersen Nuh diye bir ikizin olmaz.
Siyah Kalp dizisinin yeni bölümünde izleyicileri büyük sürprizler bekliyor. Nuh, Melek'i zor bir seçim yapmaya zorlayacak ve sonucunda silahını kendisine doğrultarak ateş edecek. Bu acı verici olay, Sevilay'ı perişan edecek. Cihan ve Melek ise birbirine daha da yaklaşacak ve eski günlerdeki gibi derin bir bağ kuracak. Bu arada final olmasın diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasın. Cihan, babasının suç işlediğini öğrenince yıkılsa da onun adalet karşısında hesap vermesi gerektiğini düşünecek. Melek ise Nuh'un yaşadıklarından dolayı ağır bir çöküş yaşayacak ve en büyük desteği Cihan'dan alacak. Sizce Nuh yaşayacak mı, yoksa bu olay onun için bir son mu olacak? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz. Bugünkü fragmanımızın sonuna geldik. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.